Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanların hiçbirisini lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin'de çok önemli bir grafiğimiz var. Ee, bu grafik bizlere likidite haritalarını gösteriyor. Peki likidite haritaları ne işe yarıyor? Bitcoin'de likidite haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında likiditenin biriktiğini net bir şekilde göstermiş oluyor. Şimdi likidite birikmesi ne demek? Bakın arkadaşlar, piyasada bildiğiniz üzere insanlar long ve short pozisyonlar alıyor ve bu alınan long ve short pozisyonların bir likidite seviyesi oluyor ve bunun genel olarak biriktiği bölgeyi bizlere göstermiş oluyor. Şimdi baktığımızda grafiğe bakın, e, aşağı yönlü bölgelerde evet bir likidite birikimi mevcut. E, on bir bin ile on altı bin dolar seviyesinde ama e, benim burada gözüme çarpan seviye, bakın yukarı yönlü hareketlerde açıkçası yirmi dört bin dolar seviyesi ile yirmi beş bin dolar seviyesi arasında inanılmaz bir likidite birikimi mevcut. Bu da şu, şu demek oluyor. Eğer Bitcoin kendini on sekiz bin ile on sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesi üzerine doğru atabilirse bu açıkçası Bitcoin'in yirmi dört bin ve yirmi beş bin dolar seviyesi arasındaki likiditeyi almak isteyebileceğini bizlere göstermiş oluyor. Ama burada Bitcoin eğer on altı bin dolar seviyesini kısa vadede kaybederse eğer, bakın daha aşağı bölgelerde olan likiditeleri hedefleyebilir. Örneğin on beş bin dolar seviyesi ve on dört bin dolar seviyesinde gördüğünüz üzere biriken likiditeyi açıkçası hedefleyebilir. O yüzden e, burada Bitcoin'de bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şöyle bir genel tabloya baktığımda şu an açıkçası Bitcoin'de yukarı yönlü bölgelerdeki likidite birikimi bana daha fazla gibi geliyor. Ama bunun için bizim bir teyit almamız lazım. Bunların detaylarıyla da ilgili zaten teknik kısımda videonun ilerleyen dakikalarında konuşacağız. Orayı da kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Arkadaşlar, kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana, ısı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Bitcoin açıkçası on yedi bin dolar seviyelerine doğru geri çekilmeden önce bakın fiyat on sekiz bin beş yüz dolar seviyesindeyken on sekiz bin beş yüz dolar seviyesinin çok önemli bir direnç alanı olduğunu ve satıcıların o bölgede aktif olabileceğini söylemiştim. Ve ne oldu arkadaşlar? Bitcoin on sekiz bin beş yüz dolar seviyesinden kademe kademe on yedi bin dolar seviyelerine kadar geri çekildiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda bakın bizim için on altı bin ile on altı bin beş yüz dolar seviyesi hala önemli bir destek bölgesi. Ve biz eğer Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir momentum görmek istiyorsak, burada kısa vadede daha demin sizlere likidite haritalarında da dedim, ısı haritalarında da bu gözümüze çarpan bir seviye. Açıkçası Bitcoin'in on sekiz bin beş yüzü kırması lazım. Çünkü bakın orada renk, e, kapalıdan açığa doğru gidiyor. Bu da bizlere o bölgede şu an satıcı emirlerinin aktif olduğunu gösteriyor. Eğer Bitcoin'de görünümün tekrardan orta ve orta uzun vadede pozitife dönmesini istiyorsak açıkçası Bitcoin'in burada on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi üzerine doğru bir kırılım yapması gerektiğini ben düşünüyorum. O bölgedeki satıcı bloğunu kırması gerektiğini. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim Bitcoin'de bakın on altı bin dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. on altı bin dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada ısı haritalarında bu seviyeler bizler için önemli arkadaşlar. Zaten sizlere ne zaman ısı haritalarında bir seviye dediysem o seviye gayet güzel çalıştı. Aşağı yönlü hareketlerde on altı bin dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi üzerinde bir tutunabilirlik şart. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar sizlere ne söylemiştim? Fiyat açıkçası on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi arasına doğru geldiğinde bu gri kutunun orta ve orta uzun vadede önemli bir direnç bölgesi olduğunu ve açıkçası fiyatın bu bölgeden bir geri çekilme gösterebileceğini sizlere söylemiştim. Ve sonrasında neler oldu? Bakın Bitcoin hedeflediğimiz alana doğru, yani on altı bin ile on altı bin sekiz yüz dolar bölgesi arasına doğru bir geri çekilme yaptığını görüyoruz. Ve sizlere bu bölgenin de önemli bir destek halinde çalışabileceğini söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar bu bölge Bitcoin tarafında hala korunmaya devam ediyor. Biz eğer burada Bitcoin'de yukarı yönlü momentumun devam etmesini istiyorsak, bakın ilk başta fiyatın bu bölgeden tepki alıp tekrardan yukarı yönlü bölgeleri denediğini görmemiz lazım. Şu anlık ben zaten sizlere hala söylüyorum, kısa vadede güçlü bir görüntü var. Burada on altı bin ile on altı bin sekiz yüz dolar seviyesi önemli bir destek bölgesi ve bizim eğer zaten Bitcoin'de bu bölgelerden tekrardan bir on sekiz bin, on dokuz bin veyahut da yirmi bir bin dolar seviyelerine hedef vermek istiyorsak benim açımdan fiyatın ilk başta buradaki on sekiz bin, on dokuz bini kırması gerek. Eğer Bitcoin'de spesifik olarak yirmi bir bin veyahut da yirmi iki bin dolar seviyelerini hedef vermek istiyorsak.
Ve burada on altı bin dolar seviyesi korunduğu sürece Bitcoin'in tepki alma ihtimali hala var. Ama burada olur da on altı bin dolar seviyesi eğer Bitcoin tarafında kırılırsa bu ne yazık ki bizlere kısa vadede negatif bir görüntünün açıkçası piyasaya gelebileceğini gösterir. O yüzden burada Bitcoin'de on altı bin dolar seviyesini kısa vadede yakından takip ediyoruz ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle on sekiz bin ile on dokuz bin dolar seviyesini yukarı yönlü kırmamız lazım. Eğer spesifik olarak yirmi bir bin veyahut da yirmi iki bin dolar seviyelerine doğru ulaşmak istiyorsak. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip edelim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Eğer Ethereum güçlü durursa altcoin'ler de bununla birlikte güçlü durur. Eğer Ethereum zayıf durursa altcoin'ler de bununla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere Ethereum tarafında ne söylemiştim? Bakın bin yüz yetmiş dolar seviyesiyle bin elli dolar seviyesinin Ethereum tarafında önemli bir destek bölgesi olduğunu ve açıkçası bu destek bölgesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini sizlere Ethereum tarafında söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar, Ethereum hala bu bölgeyi korumaya devam ediyor ki burada kısa vadede Ethereum'un güçlü durmasıyla birlikte altcoin'lerde açıkçası benim gözümde şu anlık bir nebze de olsa güçlü duruyor. Eğer biz Ethereum tarafında önümüzdeki günlerde bin üç yüz elli dolar seviyesi üzerinde bir tutunabilirlik sergileyebilirsek eğer, bu bizlere Ethereum tarafında yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösterir. O yüzden Ethereum'da bin üç yüz elli dolar seviyesini yukarı yönlü hareketlerde takip edelim ve bu bölgenin kritik bir seviye olduğunu bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim bin yüz altmış dolar seviyesiyle bin altmış dolar seviyesi altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece Ethereum güçlü durmaya devam edecektir. Ama olur da bu bölge kırılırsa, aynı Bitcoin'de nasıl on altı bin dolar seviyesi kritik dediysek, bu bölge kırılırsa açıkçası bu Ethereum tarafında da pek pozitif sonuçlar doğurmayacaktır. O yüzden burada, e, Ethereum'da da bu verdiğim kritik seviyelere, e, yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeks tarafında, yani A B D piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. S and P beş yüz endeksi bizler için neden önemli arkadaşlar? Bildiğiniz üzere global piyasalar kripto para piyasası ile birlikte korele bir şekilde hareket ediyor. Ve sizlere S and P beş yüz endeksinde bakın dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesinin önemli bir direnç alanı olduğunu ve fiyatın açıkçası bu bölgeden bir geri çekilme gösterebileceğini söylemiştim. Ve bakın tam da beklediğimiz lokasyondan A B D piyasaları bir geri çekilme yaşadı. Şimdi arkadaşlar bizim burada S and P beş yüz endeksi tarafında bakın şu bölgenin altına doğru, yani burada üç bin yedi yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım.
Eğer üç bin yedi yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden A B D piyasalarında üç bin yedi yüz puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmeme. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim S and P beş yüz endeks tarafında eğer burada A B D piyasalarında pozitif bir görüntünün oluşmasını istiyorsak ilk başta benim gözümde S and P'nin dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım yapması lazım arkadaşlar. Yani o yüzden A B D piyasaları tarafında bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeks tarafında son durumlar neler, bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeks tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere dolar endeks tarafında ne söylemiştim arkadaşlar? Dolar endeksinin evet kısa vadede zayıf durduğunu ama orta ve orta uzun vadede hala güçlü durduğunu sö-, sizlere söylemiştim. Ve burada dolar endeksi açıkçası kaç gündür aralıksız bir şekilde düşüşüne devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bizim burada bakın dolar endeksi tarafında tekrardan kesinlikle ve kesinlikle yüz yedi puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım sergilemememiz lazım. Eğer yüz yedi puan seviyesinin üzerine doğru dolar endeksi tarafında bir kırılım sergilersek bu bizler için pek güzel karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden dolar endeksinde yüz yedi puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim bakın arkadaşlar genel anlamda piyasaların rahatlamasını istiyorsak ilk başta yüz üç puan seviyesinin altına doğru bir kırılıma ihtiyacımız var. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için gerçekten çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak video like yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıl özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.